Samsun merkezli dört ili kapsayan yasa dışı bahis operasyonunda üçü kadın yirmi dokuz kişi gözaltına alındı.
Tamam, ben alıyorum onu. Tamam. Ne zaten doğru. Yavaş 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 yavaş.
Samsun Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçu ile ilgili olarak şüpheli şahıslara yönelik yürütülen teknik ve fiziki takipli soruşturma kapsamında Samsun merkezli Bafra, Terme ve Asarcık ilçeleri ile birlikte İstanbul, Van ve Amasya illerinde otuz farklı adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. doksan yedi polisin görev aldığı operasyonda üçü kadın yirmi dokuz şüpheli gözaltına alındı.
Yavaş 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 acele yok.
Paravan şirketin tüm mal varlığına, tüm şüpheli şahısların yasa dışı bahiste kullanılan banka hesaplarına ve iki adet otomobile el konulurken olayla ilgili soruşturma devam ediyor.